Seninle bu evde geçirdiğimiz son gece Mukaç. Geçmişte yaptığım bir hatanın diyetini ödüyorum. Ha, sanma ki içim yanmıyor. Kan ağlıyorum ya. Ama işte yapacak da bir şey yok. Ah tarihi. Son yemeğimiz olsun. Gel lan.
Yanındayım işte ben de. Artık son aşamaya geçti. Kabullenme aşaması. Ya ben de çok üzülüyorum aslında.
İşte bunlar. Yakalayın memur bey. Düğünde altınları çalıp kaçanlar.
Ne altını ya?
Niko mu Cuma mı ya? Ha? Bu prodüksiyon... Niko! Şakacılıktan da öldünüz ha.
Bizim altınlardan falan haberimiz yok. Belgin benim çok eski arkadaşım. Yıllardır da görmüyordum. Düğünde de öyle beni zorla evlendiriyorlar, şantaj falan yaptılar deyince biz de yardım ettik.
Ya biz altın altın çalmadık komiserim. Çalmışsa o Belgin midir nedir o çalmıştır.
Biz kız tarafıyız demişler. Bir tek onlar varmış zaten orada komiserim. Kesin ortak bunlar.
Düğün videocusu her şeyi çekmiş. Bu ikisi Belgin'le uzun uzun konuşuyorlar. Planlı yapmışlar her şeyi. Sonra da arabaya binip gitmişler. O da var güvenlik kameralarında.
Doğru mu anlattıkları? Değiştirdiniz mi gelinleri?
Değiştirdik evet. Ama anlattığım gibi işte biz yardım etmek için.
Nereye sakladınız altınları? Çabuk söyleyin. Belgin nerede?
Ya kardeşim sana kırk kere söyledim. Bizde altın altın yok. Belgin de komiserim arabaya bindi. Sonra yolda dedi ki beni dedi burada dedi indirin dedi. Ben dedi memlekete gideceğim dedi. İndi gitti.
Söyledikleri doğruymuş komiserim. Kaçak gelini terminalde yakalamışlar. Altınlar da üzerindeymiş. Buraya getiriyorlar.
Çok. Şimdi biz sizden şikayetçi olak mı? Ne kadar kolay iftira atıyorsunuz ya insanlara. Ta bekler miyiz komiserim yoksa?
Yok beklemeyiz. İşlemler bitsin bakacağız.
Zanlıyı getirmişler komiserim.
Belgin sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Biz sana yardım etmeye çalışırken sen soygun peşindeymişsin. Bir de bizi de suçuna alet ettin.
Of Esin. Siz hapta yoktunuz ki. Ben zaten her şeyi planlamıştım. <laughs> Ama doğrusunu söylemek gerekirse gelmeniz çok işime yaradı açıkçası.
İnanmıyorum sana ya.
Bu arada Fransa'daki okula gönderdiğimiz resimleri de ben değiştirdim. Yani senin resmini de çaldım. Ne bileyim. Onun daha iyi olduğunu düşünmüştüm.
Oğlum götürebilirsin.
Bence bir adli tıpa falan da götürün yani amirim. Bu tam Amerikan filmlerindeki soğukkanlı katiller gibi bir şey ya. Psikopat karakterli bir hırsız yani. Bak sonuçta hak eden kazanmış okulu. Fakat senin arkadaşın da maşallah tam taklacı güvercinmiş ha. Vallahi tek ayak üstünde kırk tane entrika.
Ya sorma. Neyse omuzlarımdan büyük bir yük kalktı ya. Kuş gibi hafifledim.
O zaman artık eve gidelim mi ya? Ben de biraz Amokachi'yle vakit geçirmek istiyorum da.
Ya bir de o vardı değil mi? Tamam hadi gidelim.
Amirim biz e, çıkabiliyoruz değil mi?
Tabii, buyurun.
Bir yere imza atmamız falan gerek mi?
Yok yok, buyurun gidebilirsiniz.
Tamam. Çay için de çok teşekkür ederiz. İçemedik. Artık bir dahaki sefere inşallah. Ol hayırlı vazifeler. İyi çalışmalar.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.